لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني، لا شيء أخسره.
Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan, Regaip Kandili münasebetiyle bir mesaj yayınladı. Eraslan, Ramazan ayının müjdecisi Regaip Kandili'ne kavuşmanın huzuru içerisindeyiz diyerek sözlerine şu şekilde devam etti: Rahmeti, bereketi ve mağfireti bol üç ayların manevi iklimine girildiğinin habercisi, Ramazan ayının da müjdecisi olan bir Regaip Kandili'ne daha kavuşmanın huzur ve mutluluğu içerisindeyiz. Yüce Allah'ın insanlara rahmet ve nimetlerini çokça ihsan ettiği üç aylar, manevi coşkunun, feyzin, bereketin ve güzelliklerin yoğun olarak yaşandığı, yapılan duaların kabul edildiği, yardımlaşma ve dayanışma duygularının en yüksek seviyeye ulaştığı rahmet, mağfiret ve merhamet mevsimidir. Bu mübarek geceler, Müslümanların birbirine kenetlenmesine vesile olan, manevi duygularımızın zirveye ulaştığı, ilahi rahmet ve mağfirete mazhar olunan, huzur ve sürura kavuştuğumuz müstesna zaman dilimleridir. Bu önemli geceleri, kalplerimizi iman, ilim, hikmet ve hakikat nuruyla aydınlatabilmek için güzel bir fırsata dönüştürdüğümüz, birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularımızı artırdığımız ve doğruya, güzele, iyiye yönelebildiğimiz ölçüde hakkıyla eda etmiş oluruz. Bu mübarek gecenin şehrimize, ülkemize ve tüm insanlığa rahmet, bereket, sağlık ve huzur getirmesini Yüce Allah'tan diliyor, Kırşehirli hemşehrilerimin Regaip Kandilini ve üç aylarını tebrik ediyor, milletçe birlik ve beraberlik içinde daha nice kandillere kavuşmayı canı gönülden diliyorum dedi.